Hi, I'm Josie Maran, and I play Mia in Need for Speed Most Wanted. Make sure you do all your racing in the game. On the streets, drive safely and responsibly, and wear your seatbelt.
Merhaba, ben Artex. Bu içerikte 26. Need for Speed Most Wanted içeriğiyle karşınızdayım. En son uzun aradan sonra Most Wanted'a devam ediyordum. Geçen içerikte Supra'yı motorunu modifiye edip biraz daha adam etmiştik. Hız bakımından, görüntü bakımından da biraz daha adama dönüştürmüştük arabayı. Birkaç yarış yapmıştık. Şimdi o yarışlara devam edeceğim. Ya şeyleri yapmışız. Dur mesaj atmayı. İşleri yapacağız. İşler hiç yapmamışız. O zaman <clears throat> şöyle başlayalım. Ha, 255'te başladı. En zoru ilk önce bitirelim. En zordan kolaya doğru gideceğim. Şu mesaja bakayım. Ya yürü git. Sessiz ol. Ha. Bas. Lan bir de ters şeye koymuşlar bilerek. Neyse yardır. <clears throat> Ya OBS'e bakayım derken tıra tosladım. Neyse yardır. En son yaklaşmaya başlayınca Nitro'ya abanacağım. NOS N20 Nitro artık her ne demek istiyorsanız. <clears throat> Ya ananın yardır. Hadi. Tamam. Tamam 266 aynen devam. <clears throat> Dur. Neydi? Heh, alta basıyorduk. Şunu da halledelim. Bir tık daha kolay. <clears throat> Nitro yok lan. O zaman geri yardır. Lan dur. Spoil rüzgarlığını mı değiştirsem lan bunun? Çok basit kaçtı bu rüzgarlık. Dur bakarım. Bu şeyi de halledeyim. <clears throat> Kamera olayını. <clears throat> Yardır. Ananı yavaş dedi ya. <clears throat> Orada çarpmasaydık aslında iyi olacaktı ama ne yazık ki. Neyse, garaja attı hemen. Dur.
Kaydet daha bir şey olsun. Güvence olsun. Ha. Şimdi Nitro'da yenilendi. İyi oldu. Hemen şuraya atla. Aynen. Şu şarkıyı bir tık kıs abi. Sonra telifle uğraştırıyor beni. Bir tık. Heh, müzik iyi, tamam. <clears throat> Tamam, biz de bu sefer. Hatta rekor bile. 265. 64 olsun. Ne diyorsun Rock he? Tam boş yapma, çay yap hadi. Hadi işine gücüne hadi. <clears throat> Şunu da yapalım, ondan sonra şu daha kolay onu yaparız. Işından. <clears throat> Boğazım niye gıcık yaptı lan? <clears throat> Yani nitro da oldu bu arada, iyi oldu. Polis bir dur dur.
We have a 911 report of a speeding vehicle last seen northbound.
Tamam, bu da bizde. Sadece şey kaldı. Dur, bunu da kaydedeyim de. <clears throat> Sonra sıkıntı olur mu olur. Uğraşamam bir daha. Heh. Bir tane iş kaldı. Ondan sonra bu kaşarı yeneceğiz. <clears throat> Hadi bakalım. He, gördün hadi. Aslında Supra'yı feda etmesey miydim lan?
Vehicle that just sped by.
<clears throat>
Stand by while I attempt to stop him.
Purple Supra.
Suspect is driving a purple Supra. Speeds are way over the limit.
Tabi tabi, hız limitini geçtim ha.
Running on code 3.
Sana ne lan, geçerim.
Hey, he's cut through the park now. He's onto the trails.
Oğlum nereye gidiyorsun, nereye nereye?
Back up over here. I can't get this guy stopped.
Gerizekalı.
Let's get a quadrant.
İşim var daha birader, gel. Daha ikramiyeyi kaç yapmam gerekiyor?
Dispatch vehicle located. He's running.
50.000 yapmam lazım.
On Bond Boulevard.
Olmaz, peşimi bırakma lan. Heh, arkadaşın geldi. Senin bir taneni alın.
Yeah, I'm still code 3 here.
<clears throat> Yardır. <clears throat> Yardır yardır yardır. Lan lan lan. OBS'e bakayım derken. Tabi tabi sürücü benim zaten. Ha, arabayı durduracağım ha, tabi tabi. Siz rüyanızda görürsünüz.
Brake right until it clears up.
Dikkat eder o gerizekalı.
Yeah, he's pulling away.
Lan.
I'm working to stay with him.
<clears throat> O ses lan öyle. Boğuluyor araba. <clears throat> Hadi ikinci ateş gelsin artık.
Situation report when you can.
Oğlum belanızı.
No change here, driver.
Ya geri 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 geri. Şöyle cross'un hareketi ha. Karbondaki. Ya boş yapma, çay yap. <clears throat> Dur. Şimdi bırakır peşimin gerizekalı. Neyse ikinci seviye ateşe ulaştık zaten.
Be advised, pursuit is now condition 2.
Ulaştık. Tamam, ikinci seviye şeyinizi gönderin, ekibinizi gönderin. Onlar daha zor. Sen in lan aşağı. Şerefsiz. Heh, geldi. Ford Crown. Dandik Ford Crown. Oğlum Ford Crown şey lan. Amerikan Tofaş'ı bildiğin. Vallahi. Gerçeğinin fotoğrafını koyarım buraya. Montajda. Oğlum. <clears throat> Ben 50 binin ha 16 olmuş bile.
Just turned east. We're going east.
Tamam. Tamam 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 tamam. Her şeyi çarpacağız, verecek. Şey. Dolar işareti. İkramiye işte. <clears throat> Çok da ateşi yükseltmemem lazım çünkü kurtulması zor olur. Hep karıştırıyorum vitesi. Oğlum peşimden gel.
Code 6 is out of visual range.
Sıçırtma.
I'm moving in.
Gerizekalı.
Okay, I got a visual here. Code 3, code 3.
Sen de güle güle. Keşke çarpmasaydım. Ağırmış çok. Tamam, 20.000 oldu bile neredeyse.
Code 6, code 3, running for the block.
Stop the car mı diyecektin ha? Rüyanda görürsün.
Suspect located. We got him here.
Oğlum buraya gel. Yürü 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 yürü, bas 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 bas. Totalet olacak araba. Drag yarışındaki şey.
I lost a visual here. Hold on. No, we got him. We got him.
Güle güle.
Pulling up on a 6.
Aa, sokaktaki arabalara dokunsam bile ölüyorlar zaten. O yüzden salla. Tamam, 21.000 oldu.
Şunu yapsam şey olacak. Oha. Kardeş öldü ki. 35 bin oldu. Hayır lan, hayır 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 lan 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 lan. Yardır. Ha tamam, geliyor bir tane şerefsiz polis. Rockport polisi. Güle güle. Camaro çakması. Camaro SS çakması şerefsiz. Güle güle bir tane daha Camaro SS çakması. Ha ikili oldular. Gel gel, panayır var gel.
Aha geldi bir tane daha. Gel gel, panayır var gel.
Yok lan, kaç tane oldu oğlum bunlar? 3 mü oldu, 2 mi, 3 mü? Lan 3. seviyeyi çabuk. Çabuk yoksa sıçacağız. Şuraya girdim. Ananın. Oğlum kaç kişi oldu bunlar? Vardır. Kaç oldu kumbara? Kaç oldu lan? Ananın. Ha tamam, 50 olmuş neredeyse. 3 yıldız oldu neredeyse. Bak GTA'dan alışkanlık. Ateş oldu neredeyse. 3 ateş. Oldu bile, sıçtık. Spor arabalar gelecek, o yüzden direkt yardır şeye. Benzinliği patlatalım. Heh. Hadi bakayım. Tamam, şimdi kurtulma merasimi ve geldi. Hemen geldi şerefsiz. Kurtulma merasimi olacak şimdi. Meydan okuma merasimi bitti şimdi. Kahve merasimi. Aa, lan yar lan yardır. Kurtulma merasimi kaç? Az da yakalanıyorduk. Yani şuradan hemen sağa doğru yardır. Anan tank sular geldi. Su su. Vallahi bunlar 3. ateşte mi geliyordu lan? Unutmuşum. Heh, tekerle kafanıza yiyin. Bir tane de benzin yiyin. Heh, tamam. Hemen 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 şey lazım. Saklanma yeri. Hadi çabuk dol, çabuk dol, çabuk dol. Hadi. En yakın nerede lan? Gördü. En yakın nerede gördü? Tamam, buradan geçemez. Sıçtık. Yok, sıçmadık. Sıçmadık, tamam sıçmadık. Az daha yakalanıyorduk. Tam o gerizekalı orada kaldı. Yardır. Yardır, yardır abi, yardır, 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 yardır. Şöyle. Anan şurada. Alan nerede gördün? Su mu? Yok, normal. Spor araba. Spor polis arabası. Burada saklanma yeri vardı hacı ya. Ya sen nereden çıktın lan? Allah Allah. Oğlum 3 4'e doğru yaklaşıyor ateş. Cross gelecek yakında. 5'ten sonra cross geliyordu.
Hay. Barikatınıza sıçayım. Böyle adamı götlek ederler işte. Ne diyorsun ya? Anan ben döner diye düşün la. Geri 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 yakalanıyorduk az daha. Kaç. Oğlum 4'e çıkacak ateş, sonra sıçacaklar belamızı. Şuradan dön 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 dön. Ha ha ha. Su şeyi üstüne. Hadi lan öl. Ölme diyor lan. Ananı satayım. Nasıl ölmedin sen pezevenk? Vardır. Vardır abi. Şunu pat, şununla ölürsün artık. Üstüne donut şeyi düşecek çünkü. Öl bir zahmet. Tamam. Şurada şey yok mu ya saklanma alanı? Garaja mı gitsem? Garaj uzakta kaldı ama. Ha, saklanma alanı.
For your information, vehicle was last seen eastbound on State Street.
Lan nasıl yok burada? Oğlum bu sefer sıçarım çarkına.
Containment is to include immediate area and everything west of no direction of travel.
Bu sefer kurtulmam lazım lan. 4 oldu neredeyse ateş.
Wait up for further info.
Sıçtırtma sakin yine ha. Şu ileride var. Saklanma yeri. Merkez Rockport. Sıçtırtma şimdi merkezine. Rockport merkez patlıyor herkes falan. Saçma bir soğuk espri. Lan hadi. Tamam. Tamam kurtulduk. Tamam. Tamam boş ver şimdi ikramiyeyi ikramiyeyi. Heh.
I heard Cassie's putting the word out that she wants a run. That girl's a nut job. Get on her and take her out.
Tamam Rock. Tamam kardeş. Şimdi hemen garaja. Hemen kaydet. Kaç dakika oldu lan? Daha 13 dakika oldu. Case'de bir yarışalım. Arabasını da alalım. Alabiliyorsak. Oğlum taşak mı geçiyorsun lan? Oğlum taşak mı geçiyorsun lan? Allah Allah. Oğlum az bir dakika lan. Oyun bug'ı girdi acı. Aa, sıçtık iyi mi? Şimdi anlaşıldı hacı ben niye Most Wanted'ı devam etmediğim. Ne yapacağız?
Tamam, Mercedes biliyoruz da ben bununla yarışacağım. Allah belanı versin ya. Gamepad A, Y, B şey yapıyor, X çıkıyor. Bu, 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 bu. Bunlar yukarı aşağı. Sağ sola. Evet abi, çok güzel. Evet, Most Wanted içeriği de çöp oldu. Neyse, benim için iyi oldu. Şey yaparım, başka içerikler vardı aklımda ama çok da umuruma Most Wanted. Çok bir olayı tam güzel oyun da karbon etmez benim gözümde. Benlik bir durum yok hacı, ben yarışımı yaptım, her şeyi tamamladım. Oyun bug'a gelmiş, benlik bir durum yok. Neyse, arada girer serbest yarışlar yaparım. Evet, bu içerikten de bu kadar olsun. Şimdilik görüşürüz.